Ha, o da neydi be? Hmm, bir şey yokmuş sanırım, oruç kafama vurdu. Merhaba Osman, nasılsın?
Ne sen nasıl bana Osman dersin? Ah, ah, ah.
Ee, özür dilerim abi, bir daha demeyeceğim. Ha? Ne oluyor? Burada güvendeyim. Merhaba dostum. Aa, bıçak çekti. Aa, yardım edin. Ya, süper kahraman inişi sesi. Ay, çok havalı.
Ecelin geliyor Cabbar. İşte böyle. Selamünaleyküm kardeş. Gel buraya deney yapacağım üstünde Leo. Ve tıklayalım. He, çalıştı.
Hey dostum, bunu nasıl yaptın?
İşte bununla al senin olsun. Bende çok var. Kimseye verme, suratına tezek atarım.
Hey Zubba Kadir, yaklaş.
Kulağımı mı yiyeceksin?
Seni öldürüp geri getirebilirim.
Wow, nasıl?
İşte böyle öldüreceğim, böyle de dirilteceğim.
Lan bu muhteşemdi. Ver onu bana hemen.
Hayır.
Gel lan buraya, nereye kaçacaksın?
La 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 la. Aa, çukur. Birisi burada hazine aramış. Ay ne oluyor? Ay ya.
Kezban dur. Kezban çukura düştü.
Sen mi yaptın?
Hayır, bir onu çekti. Kurtar onu.
Hey, şimdi oldu.
Hey, kurtuldum. Oley oley oley.
Bugün de macera peşimizi bırakmadı. Neyse şunu şuraya koyalım da kimse almasın.
Demek benim planlarımı sen bozuyorsun he? Bakayım şimdi ne yapacaksın. <laughs>
Hey olamaz, ne olmuş burada? Hemen düzelteyim şurayı lan, bozuldun mu?
Yakalayın Leo, katili yakalayın, aha burada. Bir daha işime burnunu sokma, kırarım böyle.
Başıma daha kötüsü gelemez artık. Aa, katil. Beni kurtaracak bir daha adam yok mu? İşte bıçak. O beni öldürmeye çalışıyor çünkü benden korkuyor ama ben ondan korkmuyorum. Aa!
Gel buraya, aha yakaladım seni. Pompalı vakti.
Aa!
E kim yaptı lan sana bunu, söyle. Burnunu kırayım onu. O mu? Tamam izle şimdi nasıl kendine eşek sudan gelene kadar döveceğim. Al al. Ha, gördün mü? Ya ay tamam şımarma, çok kolaydı ya.
Ah, demek siz denizsiniz ha, bu horlama sesi. Cabbar. Uyan lan, sabah hayır.
Beni uyandırmanın güzel bir...
Nasıl hoş mudur bu değnek? Haydi git poke... Popkek mi? Popit mi? Ne oyna?
Ulan şu an bu Minecraft'ta hiç hamsi yok mudur da?
Öleceksin Hulusi. Ha? Ha? Ben bilgisayardakine güldüm.
Uy, ulan hamsi her şey yolunda mıdır? O arkandaki şey ne? Uy. Ha? Ulan bu çok garip. Ulan iki saattir Minecraft'tayım ama hiç hamsi bulamadım da.
Mortal Abdo.
Uy merhaba Abdo uşağı.
Ya. Hulusi'nin kanı turuncuymuş. Mortal Abdo Part iki.
Hey hey Abdo ne yapıyorsun?
Benden güçlüsü yok Osman. Tamam artık çekilme yeter. Mortal Abdo Part üç.
Lan ne yapıyorsun Abdo, kavga mı istiyorsun ha? Pek.
Sanırım sen kavga isteyecek durumda değilsin torbacı.
Aa, Zubal Kadir burada bekle dedi.
Mortal Abdo Part dört.
Boks makinesi mi abi?
Hayır, bu boks yumruğu silahı. Ve çok kısasın. Ah, şimdi oldu.
Aa, Mehmut amcanın oğlu. Vay be, popiti var. Ama benimki daha güzel. Hop bak, senden daha hızlı yapıyorum şimdi. Görüyor musun? İzle izle. Evet.
Ben de hızlı yapabilirim. Al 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 al.
Ha? Aa, ben daha hızlıyım. İzle beni.
Ney?
Ha?
Bunu sen istedin. Ha? Talaş.
Vay canına, çok güzel. Ama benimki daha güzel.
Lan biraz yavaş yap, bozucu makineyi.
Benimki sağlam. Lan, lan ne oldu? Aa, popitim yanıyor. Sön.
Ee, ee.
Selamun aleyküm kardeş. Aleyküm selam baba.
Umarım hazırsınızdır.
Tabii ki. Güzel. Parayı göreyim. İşte burada, sıra sende. Osman. Vay be. Al bakalım. Hadi başlayalım. Git kas çalış gel. Osman para para. Bu kadar yeter.
Uzat elini.
Pekala. Tekrar, tekrar.
A few minutes later.
Hastaneye gitmem gerek. Benim oyunum bu kadar. Son oyunda. Dostum oynayamam, hastaneye gitmeliyim.
Sakin olun çocuklar.
Oğlum hastanede, hemen oraya yetişmeliyim. Geliyorum oğlum. Hey hey doktor, doktor ben geldim. Parayı getirdim doktor. Doktor parayı getirdim doktor. Doktor.
Tamam tamam sakin ol. Nereden buldun bu parayı?
Neden bunu soruyorsun? İşini yap.
Tamam ben sakin ol, oğlunu kurtaracağım.
Güveniyorum sana Doktor Zubal Kadir.
Doktor, doktor, Cabbar nerede?
Bilmiyorum abi.
Söyle hemen, nereye gitti?
Konuş doktor, konuş.
Tamam konuşacağım.
Evinin adresini ver.
Helios sokak numara yedi.
Üzgünüm doktor, bitir işini.
Tamamdır.
Cabbar. Kezban. Paramı geri getir. Gel de al.
O kimdi baba?
Hiç kimse velet.
Merhaba minik dostum.
Siz de kimsiniz? Kim olduğumuzu merak mı ediyorsun? Ver şunu. İşte biz buyuz. Gel şöyle. Baban nerede söyle hemen minik böcek.
Bilmiyorum.
Bana bak çocuk, babanın yerini söyle hemen.
Al sana pis yaratık.
Dostum konuşuyordum. Ey beni bekle Osman.
He, lan, lan ne oluyor oğlum? Oğlum uyan, uyan, kalk. Olamaz oğlum. Hayır, sizi bitireceğim.
O kim var orada? Neyse.
Bugün yetişirim inşallah.
Hey Abdo, gözünü dört aç.
Anlaşıldı.
Lan, operasyon müziği gelsin. Gel bakalım buraya.
Lan kuş mu sıçtı kafama? Kim var orada? Yakaladım seni.
Hey, lan Abdo neredesin?
Geber pis renkli.
Kaldır ellerini. Ah, şaka yaptım.
Abi Allah içindir. Ya dalga mı geçiyorsun ya? Akıllıdır, gözüm üstünde.
Peki dostum.
Kim lan o? Yapma ya şunu.
Geliyoruz. Gebersin lanet olası ot adam. Geber.
Ya git Allah için, ne bu şaka, bırak şakayı. Cabbar arasın gözlerin. He?
Sürpriz, silahını bırak şimdi koş.
Ee, abi sıkma beni ne olur, koyunları yemleyeceğim. Tamam abi.
Selam Kezban, sen benim oğlumu öldürdün. Kaldır lan ellerini, kaldır. Niye bu kadar soğukkanlısın, kaldır.
Hey, indir silahını.
Arkadaşlarımı gebert.
Kes ulan sesini.
Ayağım.
Durun tamam tamam, bunu siz istediniz, geberin.
La ama şuna bak ya, neysin sen?
Peki şimdi ne yapacaksın? Lütfen, benim de bir oğlum var, yapma. Affettim seni.
De.